Fethedilmeyi bekleyen, fethedilince de dünyada yankılanacak bir şehir vardır İstanbul. Onu lider yapan hususlardan biri de İstanbul'un fethidir, hiç şüphesiz.
Fatih Sultan Mehmet Han'la ilgili anlatıları, ön yargılı anlatıları veya tarafgir anlatıları çok dikkatli bir şekilde elemek, incelemek gerekir.
Fatih Sultan Mehmet'in bu toplarını biz incelemeye aldığımızda çok şaşırdık. O devirde bilinmesi çok zor olan bir takım şeylerin çözüldüğünü gördüm ben.